Herkese hayırlı akşamlar sevgili takipçilerimiz.
Isı, ısı panelinin kurulumunu yapacağız değil mi?
Nasılsınız? Evet, bugün ısı panelinin kurulumunu yapacağız inşallah. Bizim bir mucizemiz dünyaya geldi.
Daha önce.
Ee, onu artık bunun içerisine koyacağız inşallah. Yani böyle bir ısı panelinin e, olduğunu da ben bilmiyordum. Şaşırdım yani. Yani neler neler çıkarıyorlar. Şimdi kurulumunu gerçekleştireceğiz ve mucizeyi bunun içerisine koyacağız. Evet.
Şimdi paketimiz bu şekilde, içinden bir tane panel çıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
Isı paneli. Şu şekilde. Tamam mı? Bunu elektriği taktığımızda buradaki panel ısınıyor. Bunun da ayakları olması lazım. Şurada onları da alalım. Şunlar ayakları.
Hı hı.
Bu ayakları hepsine takacağız böyle.
Tamam.
Taktıktan sonra da civciv bunun altında duracak. Isı, ısı, yani bunun altında ısınacak bu şekilde.
Tamam, o zaman yapalım.
Tamam. Hemen ayakları takalım. Ayakları nasıl takacağız? Bakıyoruz. Bunlar alta gelecek. Bu şekilde. Şöyle. Tamam, buradan itiyorsun. Çok kolay. İttin. Tak. Tamam. Bunun de şeyini, boyunu ayarlayabiliyorsun böyle.
Hmm, çok iyi.
Hem küçük mü yapmak istiyorsun, büyük mü yapmak istiyorsun? Tamam.
Hmm.
Bu şekilde yaptık mesela, tamam. Ondan sonra ikincisini yapak.
Bu civcivler için satılıyor değil mi?
Aynen.
Yeni doğmuş yani.
Evet.
Sıcaklığın ilk zamanlar önemli olduğu.
Aynen. Ve de böyle.
Tamam. Şimdi neyin üstüne kuracağız?
Bunu neyin üzerine kuracağız? Onu, onu bilmiyorum. Onu bakmamız lazım. Nereye kurabiliriz? Bak bu şey ayarı
Ama alta da bir tepsi falan bir şey göndermeleri gerekiyor çünkü. Yani bence bir tepsisi falan bir şey olması gerekiyordu.
yok. Yani bunun tepsisi yok da mesela bunun içine koyabilirsin.
Ama işte yani garip yani.
Civciv altında durur.
Bence olması gerekiyordu.
Şimdi ayarlayalım mesela diyelim ayarına. Ha, şöyle.
Acaba unuttular mı?
Yok, bu şekilde o ayar şeysi yok. Bu bu şekilde yani.
Yani benim fikrim tepsi gibi bir şey olması gerekiyordu.
Ama bu büyük mesela.
Şey yapalım, şu karşı taraftakine yapalım. O, o biraz daha küçük ya. Yok, onu olmaz herhalde.
Mesela bu şimdi tamam.
Tamam, kuralım birine.
Böyle oldu. Okey.
Saman da koyacağız mı? Saman koyalım.
Ondan sonra bir dakika. Bu da kablosu.
Hı hı.
Bunu elektriği takacağız. Çalışması lazım bu şekilde. Bu ayakları nasıl yapıyoruz? Böyle kısaltıyoruz buradan. Civciv boyuna göre, yani civciv kısaysa boyu
Yani civciv büyüdükçe ayakları e, yükseltiyoruz değil mi?
Biraz daha düşürüyoruz. Aynen. Evet, şimdi mesela şöyle olsun.
Hı hı.
Tamam, şu ayarda diyelim ki. Şöyle. Bizim çünkü civciv daha küçük.
Bu, şu an bu bile bence yüksek.
Ondan sonra şunu da bir bakalım.
Çünkü ısıyı da ona göre alıyor ya.
Şöyle. Tamam. Şimdi böyle. Tamam mı? Bu şekilde. Bence bu yeterli. Ne diyorsun? Biraz daha mı indireyim?
Biraz daha indirelim.
Ha.
Hı hı.
O zaman şu level'a getirek. Bakın.
Evet, ısıyı da ona göre alacak ya, o yüzden diyorum.
Tamam, şu level'da. Bir bakalım bu level nasıl.
Okey.
Şu level yani.
Hı hı.
Şöyle, tamam.
Hı hı.
Burası. Bunu da getirelim şunu. Bu da burada. Okey. Bu nerede? Bu da burada. Bu da tamam. Tamam. Bu şekilde. Şu anda böyle.
Tamam.
Yeterli midir?
Tamam, fişe takayım.
Tamam.
Evet.
Şu anda elektriği tak, e, taktık.
Buraya kadar uzatabilir misin? Ya da dur ben göstereyim.
Yok, şurada. Tamam mı?
Hı hı.
Elektriği taktık. Sonra başlattık.
Hı hı. Ay yandı.
Ee, tabii. Şimdi bunu da level'ını ayarlıyoruz dediğim gibi. Isısını. Şu anda şu anda otuz dört değil de sekiz, altı, dokuz diyor ama bir dokuz yapak mı en, en fazla.
otuz dörde ayarlayabilir miyiz? Gözüküyor mu? O zaman yok, dokuz çok fazla. Bence bir önce bir dörde kadar yapalım.
Bence dörtte değil de yedi, yedide falan bir bakalım.
Öyle mi?
Ha.
Ama çok sıcak da olmaması gerekiyor.
Zannetmiyorum.
Öyle mi?
Bir bakalım altının altına.
Kaç? yediye mi ayarladık?
Evet, şu anda ısınıyor.
Isınıyor mu?
Evet, plate alttaki ısı paneli ısınmaya başladı yavaş yavaş.
Hmm.
Şöyle göstereyim. Aynen şöyle.
Bakayım.
Daha yeni ısınacak.
Hadi bakalım.
Dur bakalım biraz daha.
Şimdi şöyle bir şekilde ayarladık. Oo, altı bayağı sıcakmış. Yanlışlıkla elimi. Evet. Böyle oldu. Şimdi bunun altına koyacağız. Bizim mucizemiz bakın. Çok tatlı değil mi? Çok tatlı değil mi? Çok tatlı bu mucizemiz maşallah. Mucizeyi de alta koyuyoruz. Evet. Yiyecekleri de buraya koyuyoruz. Kendisi işte burada yiyeceklerini yiyip şu suyu su da koyacağız. Böyle bunun altında. Sıcacık. Bir iki gün daha orada kalsın. Hadi bakalım. Öyle bugünkü videomuz da böyle ısı paneliyle ilgili bir videoydu.
Böyle bir ürünü size göstermiş olduk. Böyle bir ürünün varlığından benim de haberim yoktu. Ee, bu şekilde göstermiş olduk bu videoyla. Bizi izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Nasıl makineyi beğendiniz mi? Nasıl buldunuz? Para tuzağı mı? Neler düşünüyorsunuz makine hakkında? Bize bilgilendirme yapabilirsiniz. Çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Mucize, mucizem. Beğendin mi? He?